Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 151. sayfasında bulunan alıştırmaları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Cemre her gün 40 sayfa kitap okuyor. Buna göre Cemre'nin bir haftada kaç sayfa kitap okuduğunu oran yardımıyla bulunuz. Arkadaşlar aslında bizim günlük hayatta da çok sık karşılaştığımız, rahat çözdüğümüz sorulardan birisi. Eğer ki bir günde 40 sayfa okuyorsa bir haftada yani 7 günde 7 çarpı 40'tan 280 sayfa kitap okuması lazım. Aslında soru bu kadar basit bir soru. Oran yardımıyla bulun dediği de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz oran demek ifadeleri kesir çizgisiyle yani bölme işlemiyle göstermek demekti. Geçen yıl öğrenmiştik. İlla oran yardımıyla bul diyorsa şu şekilde yapabilirsiniz. Burada bir bize verilen gün var, bir de sayfa var. Günü sayfaya ya da sayfayı güne oranlamanız lazım. Fark etmez. Biz günü sayfaya oranlayalım. Bakın gün bölü sayfa yapacağız. Şimdi bize bir gün vermiş. Sayfa olarak da 40 sayfa okuduğunu vermiş. Yine eşittir diyorum. 7 gün, bakın bizden istediği 7 gün acaba kaç sayfa okur? Hemen onu yaparken de bakın şuradan genişletmiş. 1'i 7 ile genişlettiğim zaman yani çarptığım zaman 7 olur. 40'ı da 7 ile genişletirsem cevabım yine 280 çıkar. Ha bu şekilde uğraşmaya çok fazla gerek var mı diye soruyorsanız bence yok. Çünkü halihazırda burada rahat bir şekilde cevabı bulabiliyoruz. Geçelim ikinci sorumuza. Bir kitabın yayın evindeki satış fiyatı 80 TL'dir. Yayın evinden bu kitaptan 120 adet alan bir kırtasiyecinin aldığı kitaplar için kaç TL ödeyeceğini oran yardımıyla bulunuz. Bakın yukarıdaki sorunun aslında aynısı. Hemen yazıyorum. Bir kitap 80 TL ise bu kitaplardan 120 tane almış. 120 kitap ne yapacak arkadaşlar? 120 çarpı 80 TL yapacak. Bunun da sonucu 9600 TL yapacak. Bakın aslında işlem bu kadar kolay. Oran dediği de bizim aldığımız kitaplar var. Bir de ödeyeceğimiz fiyat var arkadaşlar. Kitap ve fiyatları birbirine oranlayacaksınız. Hemen şöyle kitabın TL'ye yani ödeyeceğimiz fiyata oranı arasındaki ilişkiyi bulalım. Bir kitap 80 TL idi. Bize bir kitap değil 120 kitap istiyordu. Bakın kitabın olduğu yere 120 yazdım. Acaba kaç TL? Bakın 1'den 120'ye tam 120 katı. Yani benim 1 bölü 80 kesrimi 120 ile genişletmem lazım. Hemen 80'i de 120 ile çarpıyoruz. Ve cevabımız yine 9600 TL çıkıyor. Ama dediğim gibi bu şekilde uğraşmaya çok gereği olduğunu düşünmüyorum.
Aynı cevabı direkt çarpma yaparak da bulabiliyoruz. Geçelim 3. sorumuza. Bir bölgedeki ambulans sayısının itfaiye aracı sayısına oranı 7/2'dir. Bu bölgede 126 ambulans olduğuna göre kaç itfaiye aracı vardır? Hemen yapalım arkadaşlar, bakın. Neyi neye oranladığını hemen önce yazmanız lazım. Oran için kesir çizgimi koydum. Ambulansın itfaiyeye oranı dediği için ambulans bölü itfaiye diyorum. Ve bunun cevabını bize 7 bölü 2 kesiriyle vermiş. Bu ne demek şimdi? Ambulanstan 7 tane varsa bu şehirde itfaiyeden 2 tane var demek. Fakat bize ekstradan bilgi olarak ambulans sayısını 7 olarak değil 126 olarak vermiş. Hemen eşittirimi yazıyorum. Bakın yine kesir çizgimi koydum. Ambulansın karşısına 126 ambulans dediği için 126 olarak yazıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. 7 126 nasıl olur diye düşüneceksiniz. Yani kaçla çarptığım zaman, kesri kaçla genişlettiğim zaman pay kısmı 126 olur diye düşüneceksiniz. Bu da arkadaşlar direkt 126'yı 7'ye bölerek de bulabilirsiniz. Zihinden de düşünebilirsiniz. 18 ile çarptığım zaman 126 olur. Bakın 7 kere 8 56, 7 kere 1 7, 5 elde 126. Demek ki bu kesrin 18 ile genişletilmesi gerekiyormuş. Hemen 2'yi aynı şekilde 18 ile çarparsak 36 tane de itfaiye aracı olduğunu görürüz. Hemen yazıyorum. 36 itfaiye var. Geçelim dördüncü sorumuza. Bir otoparktaki beyaz renkli araçların sayısının tüm araçların sayısına oranı 4/11'dir. Otoparkta 121 araç olduğuna göre beyaz renkli olmayan kaç araç vardır? Yine arkadaşlar bize bir oran verdiği için kesir çizgimi çizdim. Neyi neye oranlamış ona bakacağız. Beyaz renklilerin tüm araçların sayısına oranı. Hemen beyaz bölü tüm araçlar diye yazdım. Eşittir 4 bölü 11. Bu şu demek. Beyaz renkli eğer 4 tane araç varsa tüm hepsi 11 tane araç var. Şimdi arkadaşlar bu oranı bulduktan sonra size soruyu çözebilmeniz için bir bilgi daha vermesi lazım. O da bakın burada. Otoparkta 121 araç olduğuna göre. Yani tüm araçların sayısını 11 değil bize 121 olarak vermiş. Ve hemen düşüneceğiz. 11'i ne ile çarptığım zaman 121 olur? Yani kaçla genişletilmiş bu kesir, bunu bulacağız. 121'i 11'e bölerek de yapabilirsiniz. Dediğim gibi direkt zihinden bilenler yazabilir. 11 katı arkadaşlar. Hemen 4'ü de 11 ile çarpıyorum.
4 kere 11'den beyaz renkli araçların sayısı da 44 çıkıyor. Yalnız burada çok dikkat etmeniz lazım. Bakın özellikle denemelerde şıklara 44'ü koyar. 44 beyaz renkli araçların sayısı. Ama bize beyaz renkli olmayan kaç araç var diye soruyordu. Otoparkta 121 tane araç var. Bunların içinden beyazları çıkartırsanız 7, 7, 0. 77 tane beyaz olmayan araç varmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 151. sayfasında bulunan alıştırmaları çözdüm. Bu alıştırmalarda oran konusunun soruları vardı. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.